Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugünkü videomuz ne? Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar Rusya'da yaşadığım evi size göstereceğim. Zaten büyük bir ev değil. O yüzden güzel, detaylı ama çok da uzun bir video olmayacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bakalım evime kaç puan vereceksiniz? <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz direkt videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar evet, buradan giriyoruz değil mi? Burada direkt bizim bir kapımız var ve şöyle döndüğümüzde direkt bir holümüz var. Yani çok da büyük olmayan bir hol. Şimdi üç tane e, kapı var. Birincisi tuvalet, mutfak ve salon. Burada hem de yatak var aynı zamanda. Şimdi ilk önce tuvaletle başlayalım. Çok fazla bir şey yok. Çamaşır makinesi şurada, tuvalet burada, işte el yıkama, yüz yıkama derken bir de burada bir jacuzzi'miz var. İyi çalışıyor, haberiniz olsun yani. Neyse, jacuzzi'mizi de gösterdik. Şimdi tuvalet bu kadar. Fazla detaya girmeye gerek yok. Bir de evde bizim şey var. Şuradan balkon, buradan oraya bağlanıyor. Onu daha sonra size göstereceğim. Şimdi buradan mutfağımıza giriyoruz. Böyle bir mutfağımız var arkadaşlar. Burada bir televizyonumuz var, L C D. Duvar kağıtlarına bakmayın. Ev sahibi burada yaşıyormuş önceden. Ee, böyle bir durum olmuş. Evet, burada bir fırınımız var. Burada şöyle benim kullandığım E, multivitamin, omega, işte ne onlar, çinko, minko, vitamin C, hepsi var, protein tozu. Burada evet, şöyle bunu açmayı seviyorum yemek yaparken. Bunları açıyoruz buradan. Biraz bulaşık var, bulaşıklara bakmayın. Burada bir e, mikrodalgamız var. Burada çok fazla işe yarıyor arkadaşlar. Burada mikrodalga. Dolaplarımız burada. Ve en önemli şey, Rusya'da bulunması imkansız bir şey arkadaşlar. Rusya'da genelde ev kiraladığınızda böyle bir bulaşık makineniz olmuyor. Bu da gömme bir bulaşık makinesi. Ee, o yüzden çok fazla bulamazsınız. <clears throat> Onu da göstermiş olurum. Burada da bir tane dolabımız var. Mutfak bu şekilde arkadaşlar. Burada genelde yemek yiyorum. Az önce kahve içtim. Evet. Yeni eşyalarımı yıkadım. Bakın daha yeni. Tertemiz yaptım da biraz seremedim bunları. Çok uzun. Şimdi böyle bir balkonumuz var. Ama balkon, burası makyaj e, masası bu arada. Buradaki balkonu direkt içeri bağlanıyor. Yani güzel bir detay olmuş. Manzaram, zaten manzarama diyecek bir şey yok arkadaşlar. Size manzaramı göstereyim bakın. Bakın bu üç tane yer var burada değil mi? Bunlar Kazan'ın en pahalı binaları. Ee, burada da aynı şekilde beş yıldız apartmanları diye geçiyor. Bu da beş yıldız apartmanları. Şu an tam odaklayamıyor çünkü şey tel var. Neydi o? Sineklik. Aynen. Sineklik var. Sineklik var, o yüzden tam şey yapamıyoruz. Evet, bunlar Kazan'ın merkezinde olan en güzel villalar. Tabii merkezde olan, daha uzakta e, villalar da var. Ben de orada oturmak isterdim ama tabii maalesef. Şimdi burada da şöyle e, binalarımız var. Bakın gece bir güzel oluyor burası. İnanamazsınız. Hala karlar erimedi. O yüzden böyle bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şunu da açayım isterseniz. Şöyle şunu da açalım. Bakın manzara bu şekilde, uzaktan göstereyim.
Sabah uyanıyorum. Şurada horozlar ötüyor. Şurada bir yerde horoz var. Sabah beni öyle uyandırıyor. Köyde gibi hissediyorum kendimi. Burada Kul Şerif Camimiz var. Evet bakın Kul Şerif şuradan göstereyim. Evet cam biraz kirli. Kul Şerif Camii. Bu gece ışıklanıyor tabi. Gece ışıklarıyla daha güzel oluyor. Burada Zaks var. Şurada hafif gözüküyor. Evlendirme dairesi. Bakın şu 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 olan yer. Evlendirme dairesi. Yani Kazan'ın sembolleri gece beni aydınlatıyor. Ee, zaten Kul Şerif olduğu için biraz bu evde birazcık pahalı. Onun manzarası olduğu için. Önü çok çok açık. Ee, çok fazla ışık alıyor. Bu binada gece reklamlar oluyor. O yüzden e, şu üçünde de reklam oluyor ve onu, onun da ışığı geliyor gece ve Kul Şerif'in ışığı geliyor. Ve bu perdeler indiğinde zaten <clears throat> ışık gelmiyor ama sabah açtığımda çok güzel bir şekilde aydınlık oluyor ve bu beni mutlu ediyor. Kısacası karlar erimedi. Neyse buraya geçelim. Ama manzaram on üzerinden yüz bence Kazan için. Normalde çünkü evlerin manzaraları fazla olmuyor. Şimdi <clears throat> burada bir tablomuz var falan filan. Evet, şimdi bu eşyaları yeni katlayacağım. Yıkadım ya. O yüzden onlara bakmayın siz. Hatta şuradan bir dolaşalım tekrardan bakın. Şöyle. Mutfağımız. Hoppa. Bir saniye. Mutfağımız. Evet, mutfağımızdan geçtik. Böyle. Burada bir mont asma yeri tabii klasik. Şöyle kapanıyor, açılıyor. Dolap gibi bir şey. Şimdi buraya geldik. Burası benim her şeyim. Yani bakın burada bir, neydi bunun adı? Mikrofonu koyuyoruz, şarkı söylüyoruz. Rap şarkı söylüyorsun. Rap şarkıları söylüyorum bazen. İşte burada kitaplar, ders kitapları, işte not aldığım yerler. Burada işte kameramın kutusu, burada ses kartım. Burada bir klimamız var. Çalıştırmadık kış boyunca. Evet, burası benim koltuğum. Burası benim stüdyo. Burada bir hoppa. Burada bir bak. Ben de gözüküyorum. Burada benim bir televizyonum, iki tane laptopum, üç tane kulaklığım, mikrofonum, canım mikrofonum Lewitt arkadaşlar. dört yüz kırk bir Flex. İsterseniz alabilirsiniz. <laughs> Şurada bir Roland Rubix ses kartımız var, oyun konsolumuz var. Şu an Mertcan Bahar izliyordum. Adam çok güzel, komik ya. Neyse, burada bir arabamız var. Ee, bunu da çok değerli bir kişiye hediye etti. Bu, bu benim hayalimdeki, şöyle hayalimdeki araba. Markası da böyle. Biliyorsunuz zaten Mercedes G-Class. Brabus olandan. Neyse. Böyle yatağım burada. Şöyle bir tablom var arkadaşlar. Bu tablom da şöyle. Bu tablomu da buradan yakabiliyoruz. Hemen onu da göstereyim nasıl yandığını. Bakın. Oy. Yakamadım. Heh. Şimdi fişe taktığımda da böyle tablo yanıyor. Şöyle göstereyim. Fişten çıkardığımda da böyle sönüyor. Böyle bir alet.
Kısacası böyle bir alet arkadaşlar. Burada işte bunu bir komşu içiyor. Ben içmiyorum. Ee, burada yaka mikrofonlarının markası Saramonic. Yaka mikrofonun kutusu. Burada kameram. Evet, kameramı da göstereyim. Kameram burada şarj oluyor. Sony Z V E on video kamerası arkadaşlar. Dolaplarım burada zaten. Bayağı büyük dolap. Burada da bütün eşyalarımı burada saklayabiliyorum. Şöyle dediğim gibi bakın oradan girdik. Buradan çıktık. Oradan dolandık. Bu şekilde bir benimki de ev arkadaşlar. Çok da büyük değil. Tam tek kişinin yaşayabileceği güzel bir ev. Evet. Camın oraya koydum. Yani tek kişinin yaşayabileceği güzel bir ev arkadaşlar. Ee, benim için güzel bir şey oldu yani. Piyango gibi oldu bu ev. Piyangodan çıkmış gibi oldu. Neden? Çünkü e, manzarası çok güzel. Ben açık evlere bayılıyorum. Yani şey olması gerekiyor. E, nasıl diyeyim? Böyle güneş girmesi falan filan benim hoşuma gidiyor. O yüzden manzarası güzel. Peki fiyatına gelelim. Burasının fiyatı arkadaşlar kırk bin ruble. kırk bin ruble. E, fiyatını, Türk lirası fiyatını da buraya yazarım. kırk bin rubleye ben bu evi kiraladım. Ee, bayağı da da burada kalıyorum. Yakında çıkacağım bu evden zaten. Yeni eve geçtim, onun videosunu yaparım. Ee, merkezi bir yerde, metro on dakika. Zaten Kazan'ın tam merkezinde, böyle köprünün yanında, karşı tarafta. Ee, cami manzaralı. <laughs> Güzel bir yerde. Ee, bu şekilde benim evimde bu şekilde. Burada da tek başıma videolar çekiyorum, yaşıyorum. Devam ediyoruz yani hayatımıza.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bu arada e, faturaları söylemedim arkadaşlar. Toplam fatura ortalama e, bir üç bin ruble falan geliyor. üç altı dokuz yüz lira, yedi yüz lira bir şey geliyor. Ama benim çok fazla elektrikli eşyam var. Çok fazla elektrikli eşyam olduğu için elektrik çok fazla geliyor. Doğalgaz ortalama işte ne kadar? E, yüz elli, yüz elli lira, yüz lira, yüz elli lira bir şey. Geçen sene daha ucuzdu. Geçen sene elli lira bile geldiği oluyordu. Ama bu ev daha büyük. Bir de e, jacuzzi falan var. Kullanıyorsun. O, o yüzden e, biraz fazla gidiyor e, doğalgaz. Yemek sürekli yapıyorum spordan geldiğimde. O yüzden bunun da fiyatı bu kadar. Ee, ortalama kırk bin ruble, kırk iki bin rubleye denk geliyor gibi bir şey faturalarla beraber. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Oh, bayağıdır da spor yapıyorum ha.